Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletten çekiyorum şu anda, yani işte başka bir cihazdan arkadaşlar. Yani video çekiyorum biliyorum. Bunun nedeni şey, bilgisayarı kapatıp bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Şimdi size bugün şey göstereceğim arkadaşlar. E, niye böyle oluyor? Nasıl? Nasıl bilgisayarınızı çok zor bir durumdan kurtarırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bilgisayarınızı bir kapatın. Bilgisayarınızı bir kapatın. Şöyle ben kapatayım arkadaşlar. Bilgisayarınızı bir kapatın normalden. Evet, kapatın. Kapansın bir. Arkadaşlar evet, şöyle kapansın bir. Çiçek tablet de elimde. Şöyle kapatalım. Evet, kapandı. Şimdi bilgisayarınızı açın. Ay, ay ama kamera ya elim deyip duruyor da arkadaşlar. Şimdi bilgisayarınızı açın. Şu şekilde. Arkadaşlar. Evet, Lenovo yazıyor şu anda, açılıyor benimki. Böyle açılıyor da. Şimdi şöyle. Evet. Açılsın bir. Ay, bilgisayar kardeşimiz. Hadi ya. Elim yer olsun tutmaktan. Evet, şu anda buradaki açılış kısmı geliyor ve bu açılış kısmı geldiği anda kapatın bilgisayarı. Evet. Zor bir durumdan kurtarmayı gösteriyorum. Şimdi açılış ekranı geldikten sonra kapattınız ya siz. Arkadaşlar. Tekrar açın bilgisayarı. Evet, tekrar açın bilgisayarı. Evet, açılıyor şimdi. Lenovo yazıyor. Arkadaşlar. Şu anda evet, böyle bir yer çıktı arkadaşlar. Şimdi burada İngilizce ama sizde Türkçe olabilir. Bakın arkadaşlar, eğer İngilizce ise arkadaşlar bilgisayarınız, Launch Startup Repair deyin arkadaşlar. Bilgisayarınızı bir, bir zor durumdan kurtarmanız gerekiyorsa, bilgisayarınızı kurtarmanız gerekiyorsa bir zor durumdan ve bilgisayarınızın dili İngilizce ise Launch Startup Repair, yani Türkçe okuyayım. Launch Startup Repair deyin.
Burada benimki niyeyse otomatik olarak Launch Startup Repair'ı seçti. Zor bir durumdan kurtarmak için Launch Startup Repair'ı seçin arkadaşlar ve orada bilgisayarınız geri yüklenecektir. Geri yükleme işlemi yapacaktır. Ve böylece bilgisayarınız zor bir durumdan kurtulacaktır. Bir sonraki videoda bay bay, görüşmek üzere arkadaşlar.